Fenerbahçe artık çıtayı Osimhen seviyesine koyması lazım. Şimdi bak Galatasaray Oblak diyorlar, Sané diyorlar.
Ne diyorsun sen onlara?
Anladın mı? Adamlar çıtayı nereye koymuşlar yani? Galatasaray nerede? Sen neredesin? Sen kimle görüşüyorsun? Adamlar kimlerle görüşüyor? Ve sen Galatasaray kadar para harcayıp Galatasaray'ın getirdiği oyuncuları getiremiyorsun. Neden? Neden? Aa, onlar kadar para harcamadın mı?
Harcadım.
14 milyon euro Talisca'ya verdin. Ha? Adam 10 milyon euro yıllık Osimhen'e veriyor. Osimhen mi Talisca mı?
Osimhen'in şu an Türkiye'de karşılığı yok.
Dünyada karşılığı yok oğlum. Ne Türkiye'si? Hasta mısın sen ya? Adam yok. Böyle bir adam yok ya. Pergel gibi adam ayağını açtı. Görmedin mi ya?
İnanılmaz bir gol değil mi?
Ya ben böyle gol görmedim arkadaşlar. Bu adam her hafta bizi şaşırtmayı başarıyor bir şekilde. Şöyle çok esasında üzüntü verici. Galatasaraylılar adına da Türk futbolu adına da. 5 hafta sonra bu adam yok. Gidecek. Doya doya izleyin yani. Ben kalmasını pek mümkün görmüyorum.
31 golü var. 4 gol daha atarsa Jardel'in 34 gollü rekorunu egale ediyor.
Yetişir.
Geçiyor, kırıyor.
Yetişir geçer. Jardel'i de geçer. Mario Gomez'den de biliyorsun Türkiye'de en çok gol atan yabancı, onu da geçer.
Evet.
Bütün rekorları kırar gider abi. Fenerbahçe'de dünyanın en çok ikinci olma rekorunu kırmaya devam eder böyle devam ederse.